Anne! Benim lise elbiselerim, üniformalarım nerede?
Nusret amcanın torununa vermiştik.
Ya niye veriyorsun Nusret amcanın torununa benim lise üniformalarımı? Git iste. Git al. Benim diplomam gitti. Ulan çok geç kaldım ya. Öğretmenler zili mi ya bu? Öğretmenler zili.
Hayırdır Erdem?
Ya benim acelem var, sonra konuşuruz. Diplomam gitti ya.
Hayırdır Erdem? Kaç dakika oldu ders başlayalı? Çalma o kapıyı kızar hoca.
Ne oluyor ya?
Bu çocuğun günahı neydi Erdem? Nusret amcanın torunu. Sabi'nin kıyafetlerini almışsın. Verilen mal geri alınır mı? Sınavı varmış bir de. Çalıştın mı yavrum? Tamam geç sen. Geç. Yazıklar olsun Erdem ya. Sana hiç yakıştıramadım biliyor musun? Neyse gir şimdi. Tamam gir şimdi.
Hocam çok affedersiniz. Benim alttan dersim vardı da ben de, e, diplomamı... Hayal.
Düzgün konuş benimle. Ben senin tarih öğretmeninim. Hem derse geç kal hem de öğretmenine ismiyle hitap et. Otur. Hadi geç otur. Seni ortaokula göndermek lazım. Otur.
Oo, arkaları da hep kapmışlar ya. Tekli sıralara ne zaman geçtik biz ya? Siz kimsiniz ya?
<laughs> Yemin ediyorum o babam sınıfıyız biz yani. Bizden daha çılgın dönem yoktur.
Tamam tamam hepiniz, hepiniz Hababam sınıfısınız, liseliler.
Beni çekemeyen anten taktırsın, tamam mı?
Bu ses? Yine mi sen ya? Yine mi sen ya?
Varlığım olay, yokluğum koyar. Yaz bunu bir yere.
Hocam, müdür bey sizi görmek istiyor.
Allah Allah, bir şey mi oldu acaba?
Bir şey olmadı hocam. Ben devamlı sizden bahsediyorum. O da henüz görmemiş. Bir de ben göreyim şunu dedi.
Ah, e o zaman ben bir gideyim göstereyim değil mi?
Yavuz abi.
Erdem, ne işin var oğlum senin burada?
Abi benim eksik evrağım varmış ya.
Sorma oğlum, hepimizin başında aynı durum var ya. <laughs> Beden salonunda var ya, bürgeyi görmen lazımdı. El baş amuduna kalkmış öyle duruyordu.
<laughs> Olur mu ya öyle şey?
Ben de olmaz diyorum ama müzik sınıfında da Cengiz abin blok flütle Süper Baba'yı çalıyordu. Bir taraftan da ağlıyor garibim.
Abi o sakallar ne? Sen sakallı okula gelmişsin.
Yok oğlum sakala bir şey demiyorlar da bahçede nargile içince yasak diye tutturuyorlar ya. Halbuki açık alan normal yani. Hadi ben kaçtım.
Rüya bu rüya rüya tamam tamam ya. Rüya bu ya. Oh. Ben kaçıncı kezdir aynı rüyayı görüyorum be.